Ahnef İbni Kays Medine'de müminlerin emiri Hazreti Ömer'i görmek ister. Bir de bakar ki büyük bir kalabalık halka halinde toplanmış, Kabül Ahbar onlara vaaz veriyor ve şunları anlatıyor. Adem Aleyhisselam'a vefat emri geldiği zaman, Ya Rab, düşmanım İblis beni meyyit halinde görünce kendisi kıyamet gününe kadar mühlete kavuşmakla sevinecek, bana şamata edecek, dedi. Cevap verildi ki, Ya Adem, sen cennete iade olunacaksın. O melun ise evvelkilerin ve sonrakilerin adedi kadar ölüm acısını tatmak için tehir olunacak. Sonra Hazreti Adem, Melekül Mevt Azrail'e, ona ölüm nasıl tattıracaksın? Vasfını bana anlat, dedi. Onun ölümünün vasıfları anlatıldığı zaman Hazreti Adem, Ya Rabbi, kafi dedi. Bunun üzerine orada vaazı dinleyen insanlar heyecana gelerek, Ya Eba İshak, o nasıldır bize anlat dediler. Kab'ın anlatmak istememesi üzerine çok ısrar ettiler. Bunun üzerine dedi ki, Allahü Teala birinci surun üfürülmesi akabinde Azrail'e diyecek ki, sana 7 sema ve 7 arz ahalisinin kuvvetini verdim ve bugün sana bütün gazap kisvelerini giydirdim. Şiddetli gazabımla in, o tart olunmuş iblise artık ölüm acısını tattır. Sakaleyinden evvel ve ahirlerin acılarını hep birden ihtiva etmek üzere bütün illet ve hastalıkları yüklet. Beraberinde gayz ve gazapla dolu 70.000 zebani, her biriyle de cehennem zincirlerinden zincirler, tomruklarından tomruklar bulunsun. Cehennem kancalarından 70.000 kanca ile o melunun kokuşmuş canını çıkarın. Malik'i de çağırın, cehennem kapılarını açsın. Bunun üzerine Azrail öyle bir suret ile inecek ki ona semaların ve arzların ahalisi baksa korku ve dehşetlerinden derhal ölürlerdi. İnecek, iblise varıp, dur ya habis, artık sana ölümü tattıracağım. Çok ömür sürdün, nice nesilleri azdırdın, yoldan çıkardın. Ancak işte malum vakit geldi diyecek. Melun şeytan doğuya kaçacak, bakacak melekül mevt gözleri önünde. Batıya kaçacak, bakacak yine gözlerinin önünde. Denizlere dalacak, denizler kabul etmeyecek. Hasılı yeryüzünün her tarafına kaçacak, sığınacak, kurtulacak hiçbir yer bulamayacak. Sonra dünyanın ortasında Hazreti Adem'in kabri yanında duracak veya doğudan batıya, batıdan doğuya topraklarda sürünecek. Nihayet Adem Aleyhisselam'ın yeryüzüne indiği mevziye varınca arz bir kor gibi olacak.
Zebaniler kancaları takıp didikleyecekler de didikleyecekler. Allahu Teala'nın dilediği zamana kadar can çekişip azap içinde kalacak. O böyle can çekişirken Hazreti Adem ve Havva'ya da kalkınız, düşmanınız ölümü nasıl tadıyor bakınız denecek. Kalkacaklar, onun çektiği azabın şiddetine bakacaklar da Ya Rab bize nimetini tamamladın diyecekler.